Kıracağım mı lan kapıyı? He? Kıracağım mı kapıyı? Asma kat. La ilahe illallah. Adam açmamış işte dükkanı ya. Şş, bana bakın, hamamda da yoktu bu. Biz hamama nasıl gittik lan? Kirlendik de mi gittik? Bana kaç tas su dökündüğünü hatırlayıp da söylemeyenin.
Yoksa tokavayla öldürdük mü Devir abi?
Aynı kafayla tövbe mi ettik Pasifik? Ha? Lan ucuzcu sefiller. Bu işlerin hepsi sizin başınızın altından çıkıyor. Bu işlerin aslını aslarını bir öğreneyim. Hepinizi göz altına attıracağım.
Senin göz altına hazır bez takarım. Koyu kokoş. Gelmeseydin mekanlığa vedaya. Gelmeseydin.
Allah. Ne yapıyorsunuz oğlum gene dedi. Dur ayrılın be, ne oluyor? Bana bak. Sabahtan beridir Devir abiye ulaşamıyorum. Nerede bu adam ha? Telefonu kapalı, dükkan da kapalı.
Ee, dün gece Devir abi en son nerede gördünüz? Şüküfe canım.
Dün gece en son size bekarlığa veda partisi yapıyordu. Eniştem nerede ya? Hı?
Şüküfe gönlümün tutkalı. Şimdi biz dün gece ne yaşadık ya biz dün gece ne yaşadık daha hatırlamıyoruz. Anam aklımda bir şeyler kıpradı. Görüyorum. Vallahi görüyorum. Bo Bozma. Bozma. Floresan gibi gidip gidip geliyor. Ha! Görüyorum. Gidiyor, görüyorum. Karaltı görüyorum. Orada birileri var.
Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna, koydum düştüm turna, koydum düştüm turna. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
Vallahi. Oynamaya doyamıyorum ya. Tamam. Yerim çok dar. Hadi gidip stadyumda oynayalım.
Haytma! Haytma! Oğlum eğlence mi bu? Bu kadar eğlence az. İçkiyi az kaçırdık. Daha da çok içelim.
Ucuz etin kafası iyi olur der karma felsefecileri.
Sen felsefe taşında ceviz kırarım ulan.
Hadi lan! Hadi var mısınız parka gidelim? Tahterevalli'de bedenlerimizi güreştirelim. Ha? Hadi bakalım ama bak bu, bu parmak güreşine benzemez. Tamam mı? Yer çekimini çeken kaybeder.
Sana bir şey diyeceğim şimdi. Yeri tutmaz şeker. Cinsini öfeledim, cinsine çeker. Yapıştır.
Bana bak Bebek, Dolvi. Biz de gidelim. Kaydıraktan sallanırız. Hadi bakalım.
Aga ne yaptık?
Çıktık sonra. Anam anam sığamıyorum ya. Benim beynimi çalmışlar vallahi billahi bak. Hem de dondurma kepçesinden şu küfe ya.
İki liralık karışık sütlü beynin var lan zaten külah.
Ah be Devir abi. Senin ne işin var bu deli fişeklerle bilmem ki. Neyse ben gideyim bakınayım şu adama biraz daha. Eniştemi bulun Cevahir.
Tabii F B I'nin buluruz. Devir abinin şeyi varsa çorabı neyim? Bu müfike koklata koklata buluruz da şimdi bak. Göynümün eş kenarının dik açısı. Ya biz kendimizi de kaybettik. Ya biz nereden bulacağız Devir daimi?
Hmm, ben bir şey daha söyleyeyim size. Ablamın evden gelinliği çalındı. Allah bilir o da sizdedir.
Gelinlik mi?
Ne gel ne ya?
Ne ya?
Ne gelinliği ya? Bana bak. Gelinliği de eniştemi de bulacaksınız. Vallahi billahi hepinizin gözünü oyarım ha.
Para! seksen üç cevap arama, on yedi tane kısa mesaj, on iki tane de titreşim. Titreşimleri ayrı alıyorum ben. Nazan beni meraktan gebertecek.
Dur ben yapayım ya.
Yürü Müfik, benim de beynim kütük gibi oldu oğlum. Babamdan soğuk para alalım da bari şişi indirelim.